Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Eren Göster'de Undertale'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bugün biraz böyle şeyim, kulağımda bir sorun var. Kulağım acayip ağrıyor. Fakat Undertale'ı ben de çok merak ediyorum ne olacağını. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Şurada bir spagetti vardı abi. Geç spagetti içini. Burada bir save almıştık. Buradan devam ediyoruz abicim. 67 dakika oynamışız. Bu seriyi çok sevmişsiniz arkadaşlar. Ben de çok sevdim. Bazı yanlışlar yapmışım sanırım. Yorumları okumuyorum bu seride çünkü biraz spoiler verebiliyorsunuz. Uyarı. Köpek evliliği. What? Evet. Doğru okudun. Nasıl yani? Uyarı. Köpek evliliği. Köpek evliliği ne demek lan? Kim evlenmiş? Oha. Aha. Oo. Kimseyle dövüşmeyeceğim gençler. İnsaf diyorum ve bağışlamasını istiyorum. Niye bağışlamadın beni? Oh. Tamam. Süper süper. Bazı arkadaşlar demiş ki Jerry şekerli bir şey yiyor. Kaç abi. Bazı arkadaşlar demiş ki Toriel'i neden öldürdün? Onu öldürmemen gerekiyordu. Ben arkadaşlar oyunu dediğim gibi hiç bilmiyorum. Spoiler falan almadım. Dur lan, burada bir şey var lan. Böyle böyle bunları dışarı ite ite bakabilir miyiz? İt abi. İt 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 it. Aa, burada bir harita var. Hangi sonu yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. İnternetten bakmadım. Bence böyle daha eğlenceli olacak. Aha. Kırmızı bir yer var abi. Burada tam burası bir yere gitmiyormuş anlaşılan. Kırmızı yerdeki butona basıp oradaki kapıyı açacağız. Hangi sonu yapacağımı bilmiyorum gençler, dediğim gibi. Aha. Gene herkesten kaçacağım abi. Toriel'ı orada ben bilmiyordum bağışlandığını. Yorumlara yazmışsınız o bağışlanabiliyor diye. Karların içinde gizli bir düğme var. Klik. Düğme sıkıştı. Düğme sıkıştı. Düğme sıkış. Açıl da düğme sıkışmış. Ne yapacağız? Düğmeyi bir daha bas. Oraya bir şey yapmamız lazım abi. Aa, kapı açılmış lan. Aa, açılmış, tamam, devam. Oh. Oha. Ne oluyor lan? Bu koku da ne? Bu koku nereden geliyor? Ha, köpek evliliği. Eğer bir kokuysan kim olduğunu koklat. What? Bu ne lan? Bizi kokluyorlar. Köpekler kokluyor. Yine o garip koku. Yok etmek istememe neden oluyor? Seni yok etmek. Abi ya. Doggy sana saldırıyor. Oo, direkt bağışta var. İnsanların kuyrukları var mı? İnsanların kuyruğunu tekmeleyelim. Allah. Oh. Bunları öldürmem gerekecek galiba. Köpekler birbirleriyle. Bunu öldürmek zorundayım gençler. Normalde insanları öldürmek istemiyordum ama sakın yapma. Bu beni öldürecek lan yoksa. Ne oluyor lan? Oha! Abi ne yapacağım burada? Bağışlayın beni ya. Allah aşkına beni bağışlayın. Bunlar beni öldürecek abi.
Abi yemin ediyorum öldüm ben ha. Yemin ediyorum öldüm. Bağışla beni Allah aşkına ya. Tabii ki ikinci oluruz. 98. Beni öldürmeyin baba ya. Çok canım azaldı. Bu oyunda bilmiyorum ölünce ne oluyor gençler. Bence bağış dedikçe bizi bırakırlar. Ha! Eylem, Doğanay, Gözde, yuvarlan. Koklatayım ya ben kendimi. Köpekler tekrar seni kokluyor. Ama yine de deminki gibi garip kokuyorsun. <laughs> Ne yapabilirim ki? Allah aşkına ne yapabilirim? Abi ben öldüm ya. Net öldüm ben. Yok abi imkansız. Abi öleceğim ben. Ne olacak? Sev. Ya sevmek istiyorum. Öleceğim. Abi öldüm, net öldüm. Öldüm. E ne? Nasıl geç? Vah. Nasıl oyun bitti ya? Şimdi pes edemezsin. Nasıl oyun bitti abi? Deli dalga mı geçiyorsun? Ero. Azimli ol. Ne yapacaktım ki orada? Abi ne yapacaktım orada? Abi full savaşacağız yani, yapacak bir şey yok. Tam ortadan koydum. 31 canı gitti. Öl lan. Ölmek istemiyorum. Oh canıma değsin. Diz çök ve acı çek. Ne yapacaksın? Hayır, hayır, hayır. Çok vuruyor, çok vuruyor. 10 Allah. Savaşalım bebeğim. Savaşalım. Of çok güzel vurdum be. Seni ikiye ayıracağım. Ayırma beni. 5 canım kaldı. Ananı satayım. Hayır ya, ben nasıl yeneceğim bunları? Sevsek yuvarlan diyelim. Kar ve çamurun içinde yuvarlandın. Garip bir yavru köpek gibi kokuyorsun. Oley! Garip bir yavru köpek gibi kokuyorum artık. E, hala bana saldırıyorsunuz. Kendimi şimdi koklatacağım. Köpekler tekrar seni kokluyor. Çamurda yuvarlandıktan sonra düzgün kokuyorsun. E o zaman beni bağışlayın. Sen gerçek yavru köpek misin diyor. Evet ben gerçek yavru köpeğim. He, beni bırakın. <laughs> Öleceğim. Bağışlayın beni ya. İnsanların kuyrukları var mı? Ben öldüm abi, net öldüm. Aha. Ya beni bağışla, Allah aşkına bağışla beni. Ben bunları öldüreceğim abi, yapacak bir şey yok. Öldürecek bunlar beni. Aha. Aha, nasıl kazandım? İki canım kaldı be. Köpek başka köpeği sever mi? Bizim için yeni bir dünya bu. Ha, ikisini birden sevdiğim için beni şey yaptılar. Sağ ol garip yavru köpek. Salakla bunlar. Son anda sizi öldürecektim var ya. Son anda. Ananı, bu ne? XOX mi oynuyoruz? Dur bakalım. Bütün X'leri sıfıra çevir. Sonra da düğmeye bas. Tamam.
Tamam, bu okey. Bu da aha, Papyrus orada bekliyor. Ne? Tuzağı nasıl atlattın? Ve daha da önemlisi bana hiç kaldım. Papyrus'a spagettisi için ne diyeceksin? Bıraktım. Gerçekten mi? Vay be, demek ev yapımı makarnanın tadına karşı koyabildin. Benimle paylaşabilmek için mi? Üzülme insan, ben usta aşçı Papyrus. Sana istemediğin kadar makarna yapacağım. <laughs> Tamam kanka, thanks. Papyrus aslında iyi bir insan. Ne yapıyorsun Papyrus? Kardeşim geçen de çorap koleksiyonu yapmaya başladı. Ne kadar üzücü. Bazen ne yapardı merak ediyorum. Ya onunla ilgili böyle havalı bir adam olmasaydı? Nihehe. Ne diyor lan bu manyak? Aha. İnsan. Nasıl söylesem? Buraya gelmen çok vakit aldı. Bu yüzden bulmacayı geliştirmeye karar verdim. Karları benim yüzüme benzetecek şekilde ayarladım. Ne yazık ki karlar o yerlere donup yapışlar. Şimdi çözümü daha farklı. Ve her zamanki gibi tembel kardeşim etrafta yok. Sanırım demek istediğim endişelenme insan. Ben muhteşem Papyrus, bu çıkmazı çözeceğim. Sonra ikimiz de ilerleyebiliriz. Bu arada bulmacayı çözmede serbestsin. Sana cevabı vermemeye çalışacağım. Burada ne yazıyor? Bütün X'leri O'ya çevir. Sonra <laughs> abi ya bu Papyrus. Hani cevap vermeyecektin lan? Bu ne abi? Bu ne ya? Tamam kanka, cevapları vermediğin için çok teşekkürler. Hayır. Nereden gitmemiz gerektiğini çözmemiz gerekiyor burada. Çok basit o zaman. Şöyle bir şey yapacağız sanıyorum. Şuradan şöyle başlayıp. Olmaz öyle. Olmadı. Aynen böyle olmuyor. Aa dur, diğer tarafı nasıl yapacağız? Hayır. Tamam şöyle yapacağız. Ya aha. Aha buldum abi bu sefer. Vallahi bu sefer buldum. Böyle gidiyorum. Bence olacak bu sefer. Sakın reset tuşuna basma. Böyle. Böyle ve böyle. Papyrus'un suratına hiç benzemiyor bu arada. Yaşasın. Vay, çözdün. Ve her şeyi yardım olmadan yaptın. İnanılmaz. Etkilendim. Sen de benim kadar bulmacalarla ilgili olmalısın. O zaman sonraki bulmacayı seveceğine eminim. Belki de senin için çok kolay olur. <laughs> Okey. Aa, ne yapıyorsun lan Sans? Hey, neden yardım istemedin? Tam buradaydım. Orada değildin lan az önce. Keko bizim gondikliyon. Burada bir şey var mı? Yok, devam. Hey.
İşte insan, bu bulmacaya bayılacaksın. Muhteşem Doktor Alphys hazırladı. Şu kareleri görüyor musun? Düğmeye bastığın anda renk değiştirmeye başlayacaklar. Her rengin farklı işlevi var. Kırmızı karelerden geçilemez. Onların üzerinden yürüyemezsin. Sarı kareler elektrikli. Seni çarpacaklar. Yeşil kareler alarmlar. Eğer üzerine basarsan bir canavarla savaşmak zorunda kalacaksın. Turuncu kareler turunçgil kokulu. Senin enfes kokmanı sağlarlar. Mavi kareler su dolu. İstersen üzerine geçebilirsin ama eğer turunçgil kokarsan piranalar seni ısıracaklar. Aynı zamanda eğer mavi karenin yanında sarı kare varsa seni çarpacak. Mor kareler kaygan. Bir sonraki kareye koyarsan su var ki kaygan sabun limon gibi kokuyor. Piranalar sevmediği bir koku. Mor ve mavi sıkıntısız. Son olarak pembe kareler. Hiçbir şey yapmıyorlar. İstediğin gibi üzerine bas. Nasıldı? Anladın mı? Okey, açıklamayı anladın mı? Anladım galiba. Harika. O zaman son bir şey var. Bu bulmaca tamamen rastgele. Bu düğmeye basınca bulmacayı yaratacak. Daha önce hiç görülmemiş bir tane. Ben bile çözüm bilmiyorum. <laughs> Hazır ol. Tamam. Mor ve mavileri basabiliriz. Huh. Gel bakalım. Hadi. What? Dalga mı geçiyorsun? Ne oluyor oğlum? Bu ne? Bu ne? <laughs> Makine çalışmıyor. Ne oluyor? Aslında deminki spagetti kardeşime göre kötü değildi. Yemek derslerine başladığından beri kendini çok geliştirdi. Hatta devam ederse senin yenilebilir bir şeyler yapabilir. Papyrus sen manyak mısın yavrucuğum? Bu ne kedi, ne yapıyorsun burada? Bu boş boş bakarak sanata dönüşmesini bekliyor. <laughs> Kara bakarak sanata dönüşmesini bekliyormuş. İçerideki yerde bir kutu var. Üzümlü elma turtası var. Okey. O turtayı alabilir miyim? Alamıyorum. Dikkat, köpek var. Lütfen köpeği sevin. Tamam. Şurada bir save alalım. O köpeğin kusursuz bir kardan köpek yapmak için asla pes etmeyeceğini bilmek için azimle dolduruyor. Devam. Merhaba köpek. Bu köpek kendini <laughs> sanatçı olarak görüyor ama daha ne yaptığını bilmiyor. Büyük ihtimalle mama kabı kadar <laughs> olan beynini yardımcı olmuyor. Aa, üzüldüm. Aha. Allah. Gene her şey... Oo. Ne oldu lan? Sans. Sans ne yapıyorsun burada? Bu bir kardan papyrus. Yok bu papyrus, bu da Sans. Üzerine kalemle Sans yazılmış bir kar toprağı. Papyrus kardeşini mi öldürdün? O ne lan? Tamam, kenarları hiç çarpmadan.
Şöyle gitmem lazım. Allah. He, çözdüm abi, tamam. Biz çocukken böyle bulmaca vardı. Şimdi şuna gidiyoruz. Tamam, çözdüm. Buna gidiyoruz. Buradan buna gidiyoruz. Buradan buna gidiyoruz. Buradan buna gidiyoruz. Buradan buna gidiyoruz ve gol. Tekte yaptım bebeğim. İşte böyle. Aha, ormana girdik galiba. Neredeyim lan? What? Kafamdan kar çıktı. O Sans nasıl karşım? Ne haber? İlk senden. Şurada ne var? Biri bana bakıyor. Oha. Biri bizi gözetliyor bu arada. Sans. Uh-oh. Kaçıyorum aga. İstemiyorum kimseyle savaşmak. Sans ne yapıyorsun? Kayıp mı oldun? Yo. Ama mağara korkunç olmaya başladı. Oo, oraya gidiş yok. <clears throat> Neredeyse lan burası? Uh-oh. Bunlar ne? Aa. Mantar mı bunlar? Ne oluyor lan? Bu bir kapı. Evet, o bir kapı. O kapıyı nasıl açacağım peki? Aa, what? Sert eli. Bir dakika ya. Ben bir şeye bastım az önce yanlışlıkla. Sert eli giydim tamam da. Ben neye bastım lan orada? Ha, kontrole basmışım. Böyle bir şekilde şifreyi mi çözmem gerekiyor acaba? Ben bu arada telefonu kullanınca ne oluyor abi? Ben telefonu kullanmak istiyorum. Toriel'i arayamıyorum değil mi? Toriel öldü. Abi ya yanlışlıkla Toriel'i öldürdüm ya. Ama kimse gelmedi. Ben Toriel'i öldürmek istemiyordum ya. Buradan gidemiyorum. Ne yapacağız? Kapıyı açamadım. Oradan gitmem gerekiyor mu ki? Sans bana yardım edebilir misin? Benim mi takip ediyorsun? Hayır. Ama bana yardım etsin iyi olur Sans. Yürüyüş yapmayı sevdiğin belli. Sans beni korkutuyorsun. Aa, buradan gidiş varmış ya lan. Aa, yeni gördüm. Oğlum burası yok lan. Bu bir kar pofudu. Ne kadar güzel. Burada bir köpeğin evi var. Ne kadar küçük bir köpek evi. Hav. <laughs> Abi hav nedir ya? Aha. Küçük köpek çıkıyor. Kim bu? Oo, tatlı bir köpek.
Oha. Hani küçüktü lan bu. Oh. Bu büyük bir köpek. Seveceğim abi. Köpekleri sevince iyi oluyor. Büyük köpek sevilmek için çok uzakta. Havayı sevdin. Rica ediyorum ya abi. Sizi öldürürüm abi. Beni hasta etmeyin. Büyük köpek. Çağır. Çağır önce bir çağırayım. Geldim yana zıplıyor. Tamam. Sallalı sallalı yüzünü yalıyor. Ananı. Ne yapıyorsun lan? Köpek sakin ol ya. Şimdi sevebilirim. Koyuna dolanıyor. O kadar rahatladı ki uyuyakaldı. O süper. Kaçayım o zaman ben. Hor. Hor. Sonra uyandı. <laughs> Çok coşkulu. Yürü git ya köpek. Beni mi öldüreceksin? Süper. Oynayalım köpekle. Bir kar topu yaptım ve yakalaması için köpeği fırlattın. Yere çarpıp dağıldı. Büyük köpek oradaki tüm karları toplayıp sana getirdi. Köpek şimdi çok yorgun. Kafasını sana dayayıp dinleniyor. Yorgunsan niye saldırıyorsun lan? Büyük köpek biraz sıcak ilgi istiyor. Tamam dur seveyim gene. Sevdikçe bütün ağırlığı sana yüklüyor. Hareketlerini yavaş ama hala yeterince sevmedin. Tamam ben seni sevince sen beni bırakacaksın galiba. Bir daha sev abi. Full sev. Büyük köpek. Coşkulu oyun oynamak sanıyor. Ne? Abi ama hani saldırmıyorduk? Sev sev. Kararlı şekilde sevmeye devam ettin. Sevme kapasitesi %100'e ulaştı. Köpek arka ayaklarının üstünde duruyor. Aa bırak ama ya öldüreceksin beni ama. Büyük köpek. Niye sarı oldu lan bu? Karın kaşımaları yasaktır. Aa öldürecek beni. Aa, bir canım kaldı. Eşya yok mu? Dondurma kaymak. Hayır hayır hayır. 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 İnsaf bağışla beni. Oh be sonda. Abi öldürüyordun beni köpek, ne yapıyorsun? Sevmedim seni pis köpek. Öldürüyordun beni neredeyse. Kötü köpek. Gidişe bak ya, kafayı yiyeceğim. Canım çok azaldı, ne yapacağız böyle abi? Oha köprüye bak. Düşse var ya buradan direkt ölür ha. Aha. İnsan. Efendim Papyrus, bu senin son ve en tehlikeli zorluğun. Dikkat, ölümcül dehşetin davetti. Hayır be. Ananı. Gizli sözcüğü söylediğinde aktif olacaklar. Toplar patlayacak. Dikenler uçacak, bıçaklar kesecek. Her parçası vahşice yukarı aşağı sallanacak. Sadece ufak bir zafer sansın olacak. Hazır mısın? Çünkü ben başlatmak üzereyim.
Oha, köpeğin orada ne işi var lan? Neyi bekliyorsun? Beklemek mi? Ne beklemesi? Ben şimdi aktif ediyorum. Sözcüğü bilmiyor kesin. Bu şey aktif olmuşa benzemiyor pek. Şey, bu zorluk belki de insanı yenmek için fazla kolaydır. Evet, bunu kullanmamalıyız. Ben standartları olan bir iskelet. <laughs> Benim bulmacalarım adaletlidir. Ve tuzaklarım ustalıkla hazırlanır. Ama bu yöntem çok açık. Hiç klas değil. Geri çekiyorum. <laughs> Oh, iyi o zaman. PAPYRUS sen adamsın. Sen ne bakıyorsun? PAPYRUS için bir kesin zafer daha. <laughs> Tamam PAPYRUS yürü git ya. PAPYRUS aslında iyi bir insan ya. Ne yapıyorsun Sans? Kardeşim bundan sonra ne yapacağını bilmiyorum. Eğer sen olsaydın mavi atakları anladığımda emin olurdum. Anlamadım ama. Ne yazıyor burada? Karaltan'a hoş geldiniz mi? What? Karaltan şehrine hoş geldiniz. Okey. Dükkan. Selam gezgin, nasıl yardım edebilirim? Aga. Erkeksi bandı çift meybuz. Oha, bunların zırhı varmış. Bende var zaten sert eldiven. Ben tarçınlı çörek alayım birazcık. 250 tane. Al abi. Bir tane daha alayım. Ölmek istemiyorum. Çıkış. Konuşalım bir. Merhaba, ben burada ne yapılır şehrini tanımak istiyorum. Hiya, Karaltan'a hoş geldin. Buralarda uzun zamandır yeni bir yüz gördüğümü hatırlamıyorum. Bu insana benziyor. Ama tavşana da benziyor. Nereden geldin? Başkentten mi? Turiste benzemiyorsun. Tek başına mı buradasın? Ben gitmek istiyorum artık. Şunu sorup gidelim. Burada ne yapılır? Karaltan'da neler yapılır? Bilmek istiyorsun. Grevli'nin yerinde yemek yemek var. Bilgi için kütüphane. Eğer yorulduysan motelde kestirebilirsin. Hemen yan... Ananı sikeyim. Hemen yan binada kız kardeşim işletiyor. Ve eğer sıkıldıysan dışarıda oturup üşütük iskeletlerin <laughs> işlerini <laughs> yapmalarını izleyebilirsin. İki taneler, kardeşler sanırım. Bir gün ortaya öylece çıkıverdiler. Şehir o zamandan beri daha ilginç bir hale geldi. Tamam, ben çıkıyorum, görüşürüz. Görüşürüz, yine bekleriz. Şurada bir save alalım. Böyle samimi bir şehrin görüntüsü içine azine dolduruyor. Ha, bu da şey kardeşi, moteli vardı burada. Karaltan'a hoş geldiniz. Karaltan'ın birinci sınıf moteli. Bir gece 80 altın. Kalsam ne işe yarayacak? Hadi kalayım bakayım ne işe yarayacak. 80 altınım var aslında ama. Zavallı şey, neler çektiğini hayal edebiliyorum. Yukarıdaki odalardan biri boşta. Orada bedava kalabilirsin. Tamam mı? Ne oluyor lan? <laughs> Ya, uykunu iyi almışsın gibi gözüküyor. Bu harika. Çünkü yukarıda <laughs> sadece 2 dakika kaldın. Yorulursan geri gelmekten çekinme. Garip. Devam ki. Bu ne? Ananı.
Ne oluyor lan? Bir dakika abi. Bu yukarıda bir yol var. Ha, bu öylesine bir şehir. Burada insan kötü ergenler burada bir canavar boynuzlarını vererek işkence etmişler. Bu bize canavara hediyeler vererek iyi hissetmesini sağlıyor. Ha, bu canavarlar burayı ele geçirmiş. Burada yaşıyorlar abi. Konumuzla pek alakası yok. Burada içki miçki var. Bar varmış. Bura nereye gidiyor? Bu da galiba motelli. Oha, çok yol var burada. Kaybolmayak. <gasps> Allah, bu köpek sıkıntılı. Ne yapıyorsun lan manyak köpek? Tamam, anladım hocam. Anladım abi, anladım. Solda bir yer var mı? Yok. Burası bir köy gibi bir yer. Biz buradan devam ediyoruz. Önemsiz postaları dolup taşmış bir posta kutusu. Tamam, devam. Bizim burayla alakamız yok. Bunlar buraya bayağı şehir kurmuşlar. Ama bir şeyler oluyor. Aa, sis çöktü, anasını satayım. <gasps> Ne oluyor lan? Uh-oh. Al işte. Papyrus gene geldi. İnsan. Sana bazı karışık hislerimi anlatayım. Söyle hisler, bir başka makarna sever bulmanın sevinci. Başkasının bulmaca çözme yeteneğini takdir etme, havalı zeki birinin havalı olduğunu düşünme tutkusu. Bu hisler, hissettiğin hisler olmalı. Böyle hissetmenin ne olduğunu zar zor hayal edebiliyorum. Sonuçta ben çok <laughs> muhteşemim. Bir sürü dost olmak nasıldır hiç merak etmedim. Sana acıyorum yalnız insan. Üzülme, artık yalnızlığın uzun sürmeyecek. Ben muhteşem Papyrus senin... Hayır, hayır. Bunların hepsi yanlış. Ben senin arkadaşın olamam. Sen bir insansın. Seni yakalamam lazım. Sonra ömür boyu kurduğum hayali gerçekleştiririm. Güçlü, meşhur, prestijli. İşte Papyrus. Kral muhafızlarının yeni üyesi. Hasi, Papyrus'un abi. Oha. Ben istemiyorum ya Papyrus. Flört edelim bence. Ne? Flört mü? Evet. Sonunda büyük hislerini açığa çıkarttın. Ben yüksek standartları olan bir iskeletim. Spagetti yapabilirim. Hiçbir yeteneğim yok. Spagetti yapabilirim. Yo, hayır. Tüm standartlarımı karşılıyorsun. <laughs> Oha! Sanırım seninle randevu çıkmamı gerektiriyor. Daha sonra randevu. Seni yakaladıktan sonra. Oh.
PAPYRUS adamsın lan, beni öldürmüyor. Buluşması için ne giyeceğini düşünüyor. Birazcık daha PAPYRUS şey yapalım. Yo hayır. Daha sonra randevu. Tamam abi tamam, özür dilerim. Sen özür dilerim. PAPYRUS kızdı. İnşallah suratıma vurmaz abi. O iyi, hiçbir şey yapmıyor lan PAPYRUS bana. PAPYRUS'u öldürsem mi acaba? Ama beni yener mi? Buluşması için abi yok. Bir daha gözleyelim PAPYRUS'u. 20 seviye. Aslında istesem var ya PAPYRUS'u öldürürüm ha. <laughs> PAPYRUS'u öldürmeyeceğim. İyi bir ya. Kemik kolonyası bağışla. Yani savaşamayacaksın. İyi bakalım. Benim efsanevi mavi atağımla baş et de görelim. Abi yapma bunu işte bak. Öldürürüm seni. Beni hasta etme. Abi zor bu. Aa o yandık. Ya abicim hani biz çıkacaktık. Hani ananız. Şimdi sen mavisin. Benim atağım bu. <laughs> Şimdi sen mavisin. PAPYRUS. Savaşmakla meşgul olmaktan flört edemiyor. Daha sonra randevu. Seni yakaladıktan sonra. Seni öldüreyim mi illa? Kafana vururum PAPYRUS. Abi yapma bunu ya. Bağışla beni, bağışla. Saldırmazsam şerefsizim. Al. Ne? Z'ye mi bas? E PAPYRUS hani biz manitaydık ya? Aa! Anlayamıyorum seni PAPYRUS, ne yapmaya çalışıyorsun ya? Z'ye bastım. 11 vur. Oha kral benim gülüşümü. Çok az vuruyorum PAPYRUS'a. Ne yapmam gerekiyor ki şu an? Flört de edemiyor. Abi oha. PAPYRUS havalı gözükmek için çok çabalıyor. PAPYRUS tamam anladım, öldüreceksin beni ama. Oha ya, öldüm öldüm. Anlamadım ki, bu ölmem mi gerekiyor? Tamam öldür abi, al. Tamam bir şey yapmıyorum. Bu beni öldürecek çünkü özel hatamla yüzleştiriyor. Al. Bir can. Çok güçsüzsün. Seni kolayca yakalayabildim. Şimdi seni esir yerime götüreceğim. Ya da Sans'ın dediği gibi garajımıza. Artık köpek evi mi dersiniz? Ne? Boş yere çörek harcadım orada. Şerefsiz sabahtan böyle deseydin. Bu ne? Ne yazık ki sade kuru mama. Burada ne var? PAPYRUS'tan bir not. Üzgünüm. Seni Andin gelene kadar misafir odasına kilitlemeliydim.
Aa, Andy'nin ruhunu ele geçirmesine izin vermemişti sanki Toriel. Kendi evindeymişsin gibi davran. Abur cubur ve konaklama sağladı. <laughs> Dolu sevgiler Papyrus. Şerefsiz. Adam değilsin sen Papyrus. Ses çıkartan bir çiğneme oyuncağı. Bu ne? Uyumak için çok küçük bir yer. Ben bunun arasından geçebilirim ki. <laughs> Salak Papyrus. Malsın oğlum sen. Sen malsın Papyrus. Sen malsın. Nasıl kaçtım ama ha ha ha. Hayır, gene mi Papyrus geliyor? Gelme be. Gelme be. Aynı. Ne oluyor? Ya. Ne oluyor Papyrus? Of. Şu insan nereye gitmiş olabilir? Dur, işte tam karşımda. Merhaba, kayboldun diye çok endişelenmiştim. Burada olduğunu bilmek beni rahatlattı. Dur bir dakika. Senin kaçman gerekiyor. Gel buraya. Abi ya. Papyrus yolu kapatıyor. Ya Papyrus. Ne istiyorsun ki? Gene yakalanayım mı illa? Galiba yakalanmam lazım arkadaş. Ben gene buna mecbur yakalattıracağım kendimi. Hadi öldür beni Papyrus. Gene bir canım kaldı. Hapisten daha önce zekice kaçmış olabilirsin ama bu sefer tesisleri geliştirdim. Sadece kapağına kısılmış olmayacaksın ama terk etmek bile istemeyeceksin. <laughs> Gidip kayıp mı alsam ben ya? Bu ne lan? Ya salak lan Papyrus. Yemin ediyorum mal. Şurada bir yerde kayıt alabilirsem alayım ben. Kapatalım burada bölümü. Aha burada. Tamam, burada kayıp alalım gençler. Burada bitireyim. Buradan devam edeceğiz. Beni de teşekkürler arkadaşlar. Bugün özür dilerim. Bugün gayet arkadaşlar özür dilerim. Bugün çok enerjik olamadım çünkü kulağım cidden çok kötü. Bu videoyu şu an sabah 7.30'da çekiyorum. Bugün hemen doktora gitmeye çalışacağım. Şu kulağımı halletmemiz gerekiyor. Acayip kötü oldu. Çok ağrıyor. İnşallah kulağımı hallettikten sonra daha güzel videolara devam etmeye çalışacağız. Bu videoyu bu akşam yayınlamaya çalışacağım. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.